Bir ikisine geldi. Çoğu önemli de bunlar da önemliydi. Milyonların muzdarip olduğu bir konu var. Tansiyon. Ve siz biliyorum zaten tansiyon, kendi tansiyonunuzdan yola çıkarak aslında bunu keşfetmişsiniz. Ne yapmalı? Zaten hemen tansiyon rahatsızlığı olanlar ne yapmalı diye Hakan Bey'den de soru gelmiş zaten. Şimdiki soru da zaten o tam Hakan Bey. Tansiyon rahatsızlığına iyi geldiğini söylediniz. Bir, nasıl iyi geliyor? İki, tansiyon hastası olanlar bunu nasıl kullanmalı?
Şimdi efendim tansiyon olayı bir kere nedir? Ona çok kısa anlatayım. Tansiyon damarların daralarak bir vücudu hortum olarak düşünün. Sular oradan geçtiğini ama o hortumlar öyle yapılmış ki o kalp basıncına göre şekillenmiş, sanayi çıkartmış. O basınçta o hortum uyumlu. Ama biz ne yapıyoruz? Asidik beslenmeyle hortumları daraltıyoruz ve kalp basıncımız fazla geliyor. Onun adına da yüksek tansiyon diyoruz. Alkamine ne yapıyor burada? Asidik yapıyla bir kere asitleri önleyerek orada plakalaşmayı başta önlüyor. Birinci olay. İkinci olay, alkali yapı kalp taşlarından tut o damar çeperlerindeki o plakaları da eritme yöntemiyle, çünkü organik mineraller aynı zamanda vücuttaki ağır metalleri ve toksinleri atan yapıya sahiptir. Organik minerallerden bahsediyorum. Yani 84 mineralden pH'teki. Onun için kabacası ben 1,5 ay 16 idi tansiyonum. Bir arkadaşım söylediğinde güldüm. Samimi söylüyorum. Tabii acayip de bir laf dedim, burada söyleyemeyeceğim. Arkadaşım, sınıf arkadaşım üniversiteden. Dedim böyle saçma sapan bir şey olamaz. Dedi ya ne olur dene filan. O dedikten sonra denedim. İnanın 1,5 ayda olayımı bitirdim. 2007 yılı, bugün 2021 yılı. Ne tansiyonum, kalp raporlarımı gösterebilir. Ha bugün yine gittim. Ben 2-3 ayda bir gider raporlar alırım. Alacağım zaman o raporlarımı size göndereyim.
Çok önemli değil aslında raporla ilgili.
Yok, niye önemli olmasın? Hayır hayır önemli. O tansiyonum neymiş, kolesterolüm neymiş, o kalp kronik şeye de gittim bugün o prostat olayının nedeniyle de hepsinin kontrolüne gittim. O raporlarımı size göndereyim, oradan görün. Yani kabaca şunu yapın. Bunu kullandığınız zaman ama günde 10 bardak su için. Mümkün değil. Fakat alkamine içiyorum, alkamineli su diye fazla yemeyin. Şimdi bir de o ölçü kaçırılıyor çok insanlar. Nasıl olsa alkamine içiyorum, hadi bugün de bir pirzola büftekte hamburger falan filan işte alemdi malemdi yapalım. Oraya gitmeyin o. Günlük yaşamınızı biraz da dizginleyin. Yani çeki düzene sokalım. Nefsimize hakim deniz de bu Anadolu kültürümüzde vardır nefse hakimiyet. Orada da biraz kendinizi çekerseniz inanın ben 94 kilo olan bir insan şu anda 73 kilo.
Böyle kendimi dizginleye dizginleye o geliyor da kendinizi terbiye ediyorsunuz, elinizde değil. O beyniniz sizi oraya getiriyor. Olay bu.
Ama Fehmi Bey, önemli bir konuyu atladık. Tansiyon hastaları nasıl kullanmalı lazım? Yani 3 damla mı damlatarak başlayacaklar? 5 damla mı?
Hayır.
1 damla mı? Nasıl olacak?
Başkanım, tansiyon hastaları bir kere başta birer damlayla 21 gün, o 21 günü sayacaklar. Bir damla bir damla 21 gün. İkinci 21 güne geçerken iki damlayı koyacaklar fakat arkadan enseye bakacaklar. Ki ben yaşadığım için bilirim. Eğer enseye vuruyorsa yine bir damlayla belli bir süre devam edecekler. Ama özet olarak 21 günde bir damla, ikinci 21 günde ikinci damla, üçüncü 21 günde üç damlaya geçerlerse olayı hem vücut kendi sistematik yapısına kavuşuyor, dengeler oluşuyor. Orada sinyali veriyor. Artık enseden vurmamaya başlıyor. Ha o zaman hapını da bırakma noktasına geliyor. Ben kimse hapını falan bırak demiyorum. Katiyetle. Onu kendisi biliyor tansiyonu olanlar. O nedenle de birer damlayla başlamalarını tavsiye ederim. Çocuklar hakeza birer damla. Çocuklar 2-3 yaşına kadar sularına çocuklar da koyabilir. Bunu da bilmenizde fayda var. Hamilelerin kullanmasında hiçbir sakınca yok. O doğal mineral alıyor. Hatta doktorlar bir gün reçete olarak Himalaya tuzunu yazıyorlar. Bunu da bilesiniz. Mineral eksikliği olanlarda. O nedenle de yüksek tansiyonu olanlar, şimdi düşük tansiyonların problemi var. Bu da büyük bir problemdir. Düşük tansiyonlar zaten genelde fiziki yapı olarak da kilo şeyi vardır, yetersizliği, yani kilo olarak da fazla olmayan insanlardır bunlar. Orada da bir vücutun bu denge kurma olayı vardır. Azar azar alıştırarak vücutu dengesini bulma noktası var. Yani daha doğrusu alkamine ne yüksek tansiyonu düşürüyor ne düşük tansiyonu çıkarıyor. Alkamine'nin görevi vücutu dengeye normal hale getirmektir.